Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Brawl Stars'ta ne yapacağız diyorsanız arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Brawl Stars'ta bizim kulübe görmüş olduğunuz gibi e, şu an Enes Batur diye biri geldi arkadaşlar. Bak gösteriyorum hatta. Enes Batur şurada arkadaşlar. Enes Batur diye biri geldi arkadaşlar bizim kulübe. Hatta inanmıyorsanız kulüpten de gösterebilirim. Hemen neredeymiş Enes Batur? Enes Batur. Evet arkadaşlar, şurada da görmüş olduğunuz gibi Enes Batur diye biri var. Arkadaşlar şu an diyorsanız ne yapacaksın Enes Batur'la? Arkadaşlar ben Enes Batur'la sanki onun ben Enes yani o Enes Batur sanki gerçekmiş gibi davranacağım ona. Abi falan diyeceğim. O da bakalım ne yapacak. Öyle kandıracağız, trolleyeceğiz Enes Batur'u. Ve takipçilerimden biri herhalde kulübe geldiğine göre. Evet arkadaşlar, o zaman hemen Enes Batur'a bir istek atalım. Hemen bakalım gelecek mi diye kontrol edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an Enes Batur gel, geldi görmüş olduğunuz gibi. Şimdi ona böyle şaşırmış gibi yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an yazdım. Oha Enes Batur abi sen misin dedim. Bakalım ne diyecek. Benim ona inandığımı mı sanacak yoksa adaletli biri mi çıkacak yani. Böyle beni kandırmayacak mı? Aha kandırmaya geldi. Oha Enes Batur abi sen misin dedim yalancıktan. O da evet dedi. Hemencik ben yazmaya devam edeyim arkadaşlar. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ona şimdi abi seni çok seviyorum yazdım. Bakalım o bana ne yazacak. Evet arkadaşlar, bekliyoruz şu anda. Evet bakalım ne yazacağını bekliyoruz merakla. Evet arkadaşlar, şu an görmüş olduğunuz gibi oğlum şaka yaptım dedi. Arkadaşlar bu gördüğünüz kişi adaletli çıktı. Yani böyle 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 kişilere yani Enes Batur mesela ben başka birisi olsaydım Enes Batur'a inansaydım e, ama bu adaletli kişi kendini açıkladı yani Enes Batur değilim dedi. Ama başkası olsaydı bu kişinin yanında ya da benim başka yerimde olsaydı bu inanabilirdi arkadaşlar. En azından bu kişi oğlum şaka yaptım dedi. Yani adaletli çıktı bu Enes Batur. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Lütfen kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bu troll videosu da böyleydi. Neyse hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.